Şimdi neden muhabbetle yarışmak istemiyorum biliyor musun? Çünkü Almanya'da o kadar yaşadı, büyüdü ki hani Türkçe'de zorluk çeker diye düşünüyorum.
Ay yok canım, ben yenerim diye korktun değil mi?
Ha?
Bence gayet iyi Türkçesi.
Hadi.
Ha.
O kelime hazinem çok iyi. Türk...
O zaman muhabbet geliyor alkışlarla.
Hadi.
Kendin kaşındın.
Ha, tamam, centilmenliğime biraz aykırı ama.
Kendin kaşındın.
Türkçe Dil Kurumu var internette. Anlamadığınız kelimeyi veriyorsunuz Almanca. O size tercüme ediyor.
Oo, aferin o zaman. O zaman madem bu kadar kaşındık, siyahları istediğin yere yerleştiriyorsun, değiştirebiliyorsun sonrasında.
Kaşınanı kaşırlarmış.
Bakalım muhabbet 2,5 dakika içerisinde kaç puan toplayacak?
Baksana.
Kare bulmaca bölümümüzde.
Önceden yerleştirmek zorundayım değil mi bunları?
Evet, önce yerleştir ki hani 2,5 dakikanı rahat rahat kullan.
Hı?
Bakalım, bakalım, bakalım.
Hı.
Az sonra ilkokul sorularımız var.
Ay yapacak mıyım?
Oradan başladık mı? Ha, şöyle yaparız. Tabii tabii. Ha.
Muhabbet yarışıyor. Avrupa'da gerçekten çok ünlü ve çok sevilen bir arkadaşımız. Artık İnternette araştırın.
İnternette araştırın arkadaşlar. Dolu muhabbet verdim mi?
<laughs> Muhabbet yazın neler çıkıyor.
Muhabbet84.com.
Peki hadi bakalım. Süren başladı.
Başlayalım. Kolay kelimelerle.
Dünkü müzik daha güzeldi Deniz ya süredeki. Ha? Evet.
Evet. Allah.
Bakalım ne yapacak muhabbet?
Ha. Dur biraz düşünmem lazım. Rezil oluyorum.
Burcu. <laughs>
Ya Almanca'ya kaçıyor.
Allah, ne yapacağız? Almanca değil Türkçe. Nar. Nar. Narin mi yazacaksın? Evet. Galiba narin. Narin ilk kelime, ilk kelime. Devam ediyoruz. Al, doğru, bravo. İkinci kelime.
Ne olabilir? Müzik aklımı çalıyor be.
Woo!
Çalmayın böyle güzel müzikler. Ro.
Yok.
Bitiyor mu?
Hayır, daha var süre. Devam hadi. Ne arıyorsun?
Ha. Roman.
Roma. Roman. Ha, aferin, bravo. Evet, burayı da dolduralım. Burası var, burası var. Narin, Roman, Lo, o ne çıkacak? Loman.
Aa, olmadı.
Ama ikincisi olmaz.
Olmadı. Lom ne?
Olmadı.
Son saniyeler, son 20 saniye tahmin ediyorum. Hadi bakalım oraya ne yapacaksın? Lok. Lok.
Loka var mı? Öyle bir kelime var mı?
Loto. Loto olabilir.
Ha, loto, loto.
Aa, loto. Nerede loto? Aa, 1 TL yazıyor değil mi? Almanca'da 2 TL yazıyoruz.
Lotoyu kabul edebiliyor muyuz? <laughs> Ay, saniye bitti. Loto. 12 puan almış. Burcu kaç puan almıştı? 12. 12 değil mi? Bravo. Burcu ile muhabbet yarıştı. 12-12. Aferin sana ama ya. Vallahi takip edebiliyor musun Türkiye'de yaşanan, gelişen, atıyorum hani son yaşanan olaylardan haberdar mısın, bir haber misin?
Aktüel hiçbir haberim yok ama tarih dersine giriyorum.
Ha.
Tarih öğretmenim var, İbrahim abim.
Evet.
Fırıncı kendisi ama bana her gün yaklaşık 2 saat ders verir.
Evet.
Türkçe dilimizin ne kadar önemli ve ne kadar zengin bir kültüre sahip olduğumuzu bana her gün bastıra bastıra öğretir. Ben de o kadar düşünün, Yunus Emre'nin kitabını almışım, okuyorum ama ben geçmişteyim daha.
Bravo.
Geleceğe geleceğim, ondan sonra aktüel ne varsa onları da öğreneceğim nasip. <laughs>
Ne güzel. Peki biraz evvel yaş farkından bahsederken böyle sessiz sakin kaldın ama sen 13 yaşındayken kendinden 7 yaş büyük bir bayanla aşk yaşamışsın. Burada biz böyle konuşuyoruz. Bu masum, anladın mı? Hiç konuşmuyor.
Abi taksiye çağırabilir misin?
<laughs> Yalan mı?
<laughs> Girmeyelim diyor ve...
Onun için şarkılar yazmışsın. Yalan mı?
Ya ben bir şey söylemesem olur mu? Özel, evet doğru.
Hayır, hayır, söyle söyle.
Doğru ama ya kafa kafaya uyuştuğu zaman yaş önemli değil.
Bence de.
Tabii ki.
Gerçekten. Ama benim annem çok kızmıştı çünkü annem de daha çok genç yani.
Ha. Annen kızmış mıydı 20 yaşında birisiyle aşk yaşıyorsun diye?
Çok kızdı. Dedi lan anan yaşında karıyı ne bileyim falan.
<laughs> Peki.
<laughs> Fırça yedim anneciğim, seni seviyorum.
Ay çok çok sempatik değil mi ya? Hakikaten böyle çok sempatik, çok şeker.
Sağ ol canım, sağ ol.
En son annenden ne zaman fırça yedin?
Yakın zamanda.
Yakın zaman.
<laughs>
Neden?